Bugün e, biraz daha e, şey tarafına, yani blockchain'e özgü zorlukları nasıl aşabiliriz denetim dünyasında? Biraz daha bu tarafa vurgu yapalım istiyorum. Mesela müşteri kendi asetini, kendi varlığını nasıl takip edebilir sağlıklı bir, e, nasıl diyelim, Web üç dünyasında?
Merkezi borsalar özelinde nasıl müşterilere daha F T X'in sunduğundan örneğin Türkiye borsalarında işte henüz görmediğimiz nasıl daha büyük garantiler sunuluyor. Öncelikle bunlar yani dediğiniz gibi bir denetim eksikliğinden aslında kaynaklanıyor. Yani benzer garantiler işte bir işte bankada da sağlanabilir. İşte örneğin bir müşterinin bakiyesindeki toplam varlığın işte örneğin o bankanın toplam varlıklarının içerisinde o hesaba dahil edilip edilmediği işte gösterilebilir örneğin. Bir bankada ama buna o kadar ihtiyaç yok. Çünkü zaten bankalar çok iyi denetlenen ve düzenlenen kuruluşlar. Fakat kripto para borsaları yani tüm dünyada, Türkiye'de de özellikle denetlenmediği için gerçekten müşterilerin varlıklarına böyle saygı gösteren ve bu konuda kendisini ispatlamaya çalışan borsalar yenilikçi yaklaşımlara gidiyorlar. Bunlardan bir tanesi örneğin kriptografik Merkle kanıtlarıyla e, müşterilerin hesaplarında gördükleri bakiyelerin işte borsanın toplam bakiyelerine dahil edildiğini müşterinin ispatlayabilmesini sağlayan bir teknoloji. E, Bu bunu bu F T X'in çöküşünden sonra daha sık görmeye başladık. Daha uzun süredir Kraken borsası yapıyordu. F T X'in ardından yine bu süreçte kendisini ve işte borsasını çok iyi bir şekilde böyle P R çalışmalarını yürüten C Z bunu kısa sürede Binance'e de getirdi. Binance belli başlı kripto paralarda örneğin.
Hani sadece Bitcoin'de mi yoksa
Yok, çoğunluk.
Birkaç kripto, birkaç kripto parada
Ethereum'da falan mı? Birkaç.
Ama yüzlerce kripto parası var. Büyük e, varlıkları olan böyle kripto paralarda e, Merkle proof'larıyla mesela Binance müşterisi olarak girip baktığınızda işte en son tarihteki işte Binance'in e, toplam böyle çetelesine sizin hesabınızda dahil ettiği, edildiğini kanıtlayabiliyorsunuz. Ya bu şunu sağlıyor. Herhangi bir müşteri eğer kendi bakiyesi bu hesaba dahil edilmemişse bunu ifşa etme gücüne sahip oluyor ve bunu tüm müşterilere yaptığından dolayı da
bir herd immunity durumu var yani.
evet bir şekilde böyle yani herkese böyle bu gücü veriyor ve kimse de işte şikayet etmiyor. Benim Paramın bu varlıkların içerisinde yer aldığı kanıtı doğru değil demiyor. Bu da örneğin Binance'in bu özelliği sunduğu müşterilerinin gerçekten işte paralarının şu anda Binance kontrolü altında olduğunu gösteriyor mesela.
Ee, şimdi mesela bir bir şey çağrıştırdı bana, onu söyleyeceğim. Hani denetim kanıtı elde etmek anlamında. Sonra tekrar sen devam edersin ama. Mesela bankalarda çok ciddi bir denetim var. Ee, bütün süreçler, işte asetler, her şey çok ciddi şekilde denetleniyor. Ancak buna rağmen şu da, şuna da çok dikkat edilir. Müşteri şikayetleri takip edilir. Müşteri şikayetlerinde eğer herhangi bir parasal şikayet varsa, mesela ya benim hesabımda yüz T L vardı, şu an birden elli T L oldu. Hani benim kontrolüm dışı. Mesela bu denetçiler için çok önemli bir bulgudur. Yani demek ki müşterinin yetkisi dışında müşteri hesabında bir hareket oldu e, anlamına gelir. Biz denetçiler olarak bu müşteri şikayetlerinin çoğu ilgimizi çekmez. Ama parasal bir kalemle ilgili bir hata şikayeti varsa mesela ona çok konsantre olur denetçiler. Demek ki burada bir yetkisiz hareket var diye. Aslında biraz Han'ın anlattığı örnek o e, üçüncü taraf e, teyidinin ne kadar e, ciddi etkili olduğunu çağrıştırdı bana e, denetim çalışmalarında.
Ya bu tabii ki denetim çalışmalarına entegre olması gereken bir süreç. Örneğin Binance bunu yapıyor. Fakat Binance'in bu ancak şunu gösterir. İşte müşterilerinin işte Bitcoin'leri onların gösterdikleri hesapların toplamında Binance'in kontrolü altında olan işte büyük soğuk cüzdan denilen cüzdanlarda örneğin bu Bitcoin'ler var. Fakat bu Bitcoin'ler örneğin yani gerçekten bir kere Binance'in kontrolü altında mı bahsettiğiniz maddelerden bir tanesi. Ve bunların işte menşei nedir? Yani bunlar borç mudur? Çünkü bunları da gördük. İşte F T X skandalında, başka borsaların çöküşlerinde de. Yoksa bunlar teminat olarak kullanılıp yine F T X'in yaptığı gibi.
Hepsi burada mıdır?
Dediği gibi Han'ın bir anda işte bir cüzdana işte birkaç milyon bu bunu işte gördük dediği Han'ın bir borsada sanırım yine Çin menşeli bir borsanın bu Proof of Reserve meseleleri işte patlak verdiği zaman kısa süre önce bu denetim, işte Proof of Reserve denetiminden geçmeden önce cüzdanlarına işte böyle çok yüklü miktarlarda para girişleri oldu işte böyle gözlemliyor.
Kendini hazırlıyor yani şeye.
Kendini hazırlıyor denetimine.
O
E bu denetim örneğin bu fonların kontrolü üzerine de hem böyle işte yönergeler hem işte siber güvenlik önlemleri üzerine de çok mühim bir noktada. Yani birçok merkezi borsa hackleniyor ya da hacklendiğini iddia ediyor. Yani bilgi güvenliğinde, siber güvenlikte birçok yönergeler mevcut. Kripto para borsalarının da böyle önerileri mevcut ama hiçbirisi ne böyle yasal olarak şart koşulunmuyor ne de bu konuda böyle gerçekten işte bahsettiğiniz gibi işte aracı kurumlar, işte custody hizmetleri dışında böyle gerçekten borsaların güvenliğini sağlayabilecek mekanizmalar var.
F T X örneğinde de örneğin bunu gördük. Yani F T X iflasını açıkladıktan sonra Çağan'ın bahsettiği yani altı yüz milyon dolara kadar olabilecek bir para işte soğuk cüzdanlardan başka bir yere gidiyor. İşte F T X'te evet çalışanların bir kısmı hacklendik diyor.
Hacklendik dediler ona.
Daha sonra bunları böyle işte daha güvenli bir yere aktardık diye de söylemler var. Henüz belli değil. Ya da bu süreç başlamışken Eylül ayında örneğin yani dört milyar dolar değerinde F T T token'ı, bu F T X token'ı, yani F T X müşterilerinin aslında koydukları paranın teminatı, yani F T X müşterilerinin parası bu. İşte Alameda'nın cüzdanına gidiyor ve şirketin kurucusu S B F bunu işte normal bir prosedür olarak Twitter'dan endişelenmeye gerek yok diye açıklıyor. Yani herhangi bir işte bankalar arası transferi böyle özellikle A şirketinden B şirketine böyle aktarıp sonra işte yani bunu bir saniyede yapmak imkansız.
Endişelenmeye gerek yok <laughs> demez kimse.
Fakat bunu yani blok zincir teknolojisi hem bu gücü getiriyor hem bu transparanlığı getiriyor. Çünkü aslında bu araştırmalar bundan sonra başlıyor.
Çok daha uzun sürebilirdi. Ya public veriler olmasaydı.
Evet. Ya bu işte blok zincirde şu an herkesin internetten açıp görebileceği o geçmişte işte Eylül ayının sonunda olan bir transfer. Hem bu transparanlığı getiriyor ama diğer yandan da yani bir işte iki şirketin de büyük kontrol sahibi olan kötü bir aktör A şirketinden B şirketine bir saniyede dört milyar doları iki, yani özellikle borsanın çalışanlarının söylemlerine göre bağımsız olarak haberleri olmadan aktarabiliyor. Burada eğer hem bu transparanlık hem de e, bu şirketlerin işte hem güvenlikleri hem süreçleri hem varlıklarının garantileri üzerine audit çözümleri ve servisleri birleşirse, evet, yani daha böyle güvenli, daha transparan ve müşterilerin mağduriyetini azaltacak böyle servisler olacaktır.
Kurumsal yönetim yapıları.
İkisinden birisi ama olmuyor gördüğümüz kadarıyla.